Çok güzel oluyor. Şöyle yapalım. Ters takılınca
Ters takıyorsun. Çevir.
Böyle mi?
Evet öyle. Tayfun'un
Happy birthday to me. Happy birthday.
<laughs> Tayfun'un kesinlikle kız babası olması lazımmış. Tamam hadi diğer yanağını da boya ya.
Tamam.
Bitsin artık.
Ama bitirmedi daha.
Hadi ne yapacaksan yap. Bu adam böyle kaldı.
Purple, purple, bad, bad. Orange, orange, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger.
Öbür yanağını boya. Yeter artık orası.
Ya şu bitmedi daha. Yoksa sakallarını boyayacağım.
Daha ne kadar boyayacağım? Daha ne kadar boyayacaksın kız?
Ama benim telefonla konuşmam lazım, gel hadi.
Hadi boya öbür tarafını çabuk. Gidiyormuş. Çabuk çabuk.
Dur makyajı bitirelim, evde silersin.
<laughs> Evde silersin yalnız. Burada silemezsin. Hadi kız. Öbür yanağını. Öbür yanağını. Kız velet öbür yanağını.
Gidiyorum.
Buğsem.
Tamam oradakini de bitir. Telefonla konuşmam lazım.
Hadi öbür yanağını da boya Buğsem.
Hepsini bitir ama.
Öbür yanağına gidecek şimdi hadi.
Tamam o öbürü bitti.
Tamam hadi.
Öbürünü de beyaz yapalım.
Ne beyazı be?
Palyaço gibi.
<laughs> Aynı renk yapman lazım. Beyaz olmaz.
Hayır, onu da yapalım. Ay, var. Çok sürmeliyim ya.
Tamam yeter o kadar yeter.
Hadi hadi.
Buraya gelince rahat.
Ben makyajı devam ediyorum.
Çek, çek. Ne yapıyorsun lan? Uykun mu geldi senin? Ne?
Yorgunluğu zaten ya.
Gördün mü? Bak bak bakayım Tayfun.
Bitti değil mi kız?
Koca iyice.